damak damak Böyle o kıza ileriye sürü geri geliyor. İnşallah iyi fırsatlar olursa daha bir dahaki seneye aparatı değiştireceğiz. <laughs> Tabii ki biraz heyecan var. Ben balık hiç tekneye binmediğim için ilk defa biniyorum. Biraz heyecan var. Ya Allah'ınlarım bu kadar yapacağını hiç tahmin etmiyordum yani. Uçan bir kayaya binmek de nasip olacakmış yani. Evet. Ömür boyu hatırlayacağımız bir anımız oldu. Evet. Ya tabii biraz bir heyecan oldu ama güzel bir şey yani. Ömür boyu hatırlayacağımız bir şey. Güzel yani. Üçümüz de lise mezunuyuz. Yani bu işin ne demircilikle uğraşmışız, ne e betonla, ne yani hiçbir bilgimiz yok. Ama ama bilgi ve becerilerimizi ortaya koyarak yani derler ya las kafası, işte las kafasını burada kullandık ve bugün Trabzon'un Sülmen ilçesine müthiş bir buluş yaptık. Hani derler ya hep İstanbul'da moda çıkar. Ondan sonra Karadeniz'e bir yıl sonra gelir. E biz de şimdi buradan diyoruz ki işte Karadeniz, işte moda. Şimdi biz modayı buradan İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e göndereceğiz. Yani bu da demektir ki Karadeniz'de bir gelişmeler oluyor. Evet, Emin olun ki teknik özellikleri profil. Yani hiçbirimiz kayak yapmamıştık. Mustafa diye kaynakçı bir arkadaşımız var. O da lise mezunu. Dedik ona Mustafa sen kaynak edebilir misin? Dedi ki abi sıkıntı yok. Biz projesini kağıt üzeri çizdik. Gittik koduk yere aynı öyle gemi projeleri isterler ya öyle büyük bir proje çizdik. Elimizde artık olan profilleri diyorum bak artık olan profilleri birleştirdik. Hepsi sağlamdı ama binadan artmıştılar. Biz hurdaya vermedik. Onları topladık bir tane omurga yaptık kayağı. Yan, yan çelmelerini çıktık. Derken gittik e, sunta aldık bir tane. Suntadan beraber diş sevesini kapladık. Derken işte karşınızda gördüğünüz kayık ortaya çıktı. Trabzon'un Sürmen ilçesindeki bütün sanayiyi gezdik. Tersaneyi gezdik. Şu şu aparatları şurada bağlatamadık. Bağlatacağımız adam 10 milyar lira para istedi bizden. Şunun işçiliğine. Dedik ki abi bunu da biz yapacağız. Yine üç arkadaş kafalar verdik ki geldik burada nasıl koruz böyle koruz böyle koruz derken bunu da böyle korduk ve Allah'ımıza şükürler olsun. Dualarımız kabul oldu. Gelen gelirlerimizden bir gün önce e, provaya çağırıyoruz. Yani içindeki heyecanı yensinler diye. Bir gün önce alıyoruz provaya çekiniyorlar. E uçağa binmişsin mi? Binmişim. E, uçaktan daha rahat diyoruz. E abi diyor önce sen bin. Önce ben atlıyorum. Ondan sonra kayaktan bir gidiyorum giriyorum. Yani ondan sonra iki sefer bir nizan diyor ki abi daha indirme beni. Bu uç arkadaş kendi kafalarında birkaç sokup takmayla organize ettiler. Bir güzel bir şey yaptık. Türkiye'de ilk kayıkla beraber damat ve gelinin piste inmesi.